Monkey Kid, hikayeler ve maceralar. Monkey Kid, kralın gücü artık ellerinde. Kötüler gelince o karşılar hep Monkey Kid kim gösterir. Asası elinde, dostlarıyla işte Monkey Kid.
Monkey Kid. Klonlar.
Sipariş çıktı. Hadi teslim et şunu.
Hemen. Pixie'nin erişteleri. Pixie'nin erişteleri. Pixie'nin erişteleri. Pixie'nin erişteleri.
MK! Vay canına, tam da zamanında geldin dostum. Bir fırça kap. Yaşlı kıza bir kat daha boya çekeceğiz.
Evet. Tekne boyamak benim göbek adım. Ah, ah, ah. Ah, şimdi 8 ila 12 saat kesintisiz. Ah, May!
Kalk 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 kalk. Hemen dışarı çıkıyoruz. Woohoo! Anti yer çekimi atari salonu.
Evet evet evet.
Sipariş çıktı.
Tamam Pixie. Pixie'nin erişteleri. Pixie'nin erişteleri.
Güzel bir gün batımı turuncusuna ne dersin?
Sipariş çıktı, sipariş çıktı.
Tekrar mavi denesek mi acaba?
Pixie'nin erişteleri, Pixie'nin erişteleri.
MK!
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 Mavi yapsam?
MK! Sipariş çıktı.
Vay canına MK, berbat görünüyorsun. Yorgun musun?
Ben mi? Yok, ben iyiyim. Sadece birkaç saniyeliğine gözlerimi kapatmam gerekiyor.
Kendini çok zorluyorsun MK. Bütün gün çalışmak, bütün gün gece parti yapmak, tekne boyamak. Büyüyen bir çocuk için iyi değil bu. Dinlenmek için zamana ihtiyacım var.
Sadece arkadaşlarımı hayal kırıklığına uğratmak istemiyorum. Dükkana yardım etmek, Sandy ile sanat ve el işi yapmak istiyorum. Ve May'le parti, parti, parti. Ama bu çok zor. Ben tek kişiyim. Ah.
Monkey King gibi kendi kopyalarını yapamaman çok kötü.
Ha?
Hani şu Monkey King'in 72 dönüşümünden beri biraz saçını koparıyor, üstüne üflüyor.
Pekala.
Ve maymunlar ortaya çıkıyor. Ha, evet, mükemmel bir klonun ortaya çıkıyor. <laughs> Tam da olacağını söylediğim gibi. <laughs>
Vay canına, inanılmaz! Tam olarak ona benziyor. Oho! Bu her şeyi çözer işte. Artık aynı anda her yerde olabilirim dostum. Teşekkürler Bay Ting. Siz olmasaydınız yapamazdım.
Bu kadar rahat ve sakin olmasaydım muhtemelen bunun sonuçları için çok endişelenirdim.
Sipariş çıktı.
Hemen patron. Woohoo! Evet, evet, evet.
<laughs> Yardım eder misin?
MK!
MK.
MK. MK ne oldu bilmiyorum ama koşuşturmasını sevdim.
Evet.
Parti insanları biraz gürültü yapın.
<laughs> Sipariş çıktı. Alo, Pixie'yi aradığınız için teşekkürler. Dünyanın en uzun...
Siparişim gelmedi tam olarak 5 saattir bekliyorum.
Sipariş gelmedi mi? Bir dakika, biri daha arıyor.
Siparişim teslim edilmedi.
Teslim etmedi mi? Ne demek teslim etmedi?
Başka sipariş var mı?
MK, acaba bana neden... <laughs>
Aa, her şey yolunda mı patron? Daha iyi olması gerek. Daha iyi olması gerek.
Bence gayet iyi MK. <laughs>
Gayet iyi mi? Gayet iyi mi? Bu yeterince iyi değil. Benden teknemi boyamana yardım etmemi istedin ve ben de bunu yapacağım. Mükemmel olana kadar asla durmayacağım.
Parti.
Evet, haydi, haydi, çocuklar.
Hey, ah, benim çok uykum geldi. Gidelim mi?
Şşş, sen neden bahsediyorsun May? Kimse bu portiyi bırakmıyor.
Evet ama bu parti tam 15 saattir devam ediyor.
Ay 15 saat oldu, çok uykum var. Aynen böyle konuşuyorsun. Dedim ki hiç kimse bu portiyi bırakmıyor. Oh.
MK, yemeği bırak. Kase başına para kaybediyorum ben.
Ah.
Yapma, yapma diyorum, yeme. MK. Tahmin edeyim. Bu bir nevi mistik maymun işi, öyle değil mi?
<laughs> Evet, bu özetliyor.
MK.
Bu karışıklığı düzeltecek misin? Hı?
Aa, bu asla işe yaramayacak. Mr. Tank, Monkey King klonlardan nasıl kurtuldu?
Bilmiyorum.
<laughs>
Belki baskı noktalarını denemelisin ya da kung fu, hı?
Pekala, bir kung fu dalgası geliyor.
Ah! Evet.
Görünüşe göre normale döndük. Hı?
Aa, Pixie! Aa, gitmeliyim. <laughs> Evet, evet. Sanat hücrelerime işleniyor. Sonunda eserim tamamlanıyor. Sadece bir kat daha. Bir noktayı kaçırdın. Ne? Nerede?
MK, mistik maymun işi mi?
Evet.
Peki, bunlardan kaç tane yaptın sen?
Sanırım bu sonuncusuydu. Yo, bekle. Pekala parti klonu. Nerede o? Oho, adamımız MK gelmiş. Yo! Bunun ne anlama geldiğini bile bilmiyorum. May nerede? <laughs>
Merhaba MK. Mistik maymun işi mi? Bu arada klon yapma konusunda gerçekten kötüsün.
Hemen onu bana ver. Sana, bize. Sakin ol adamım. Bana ulaşmak istiyorsan adamlarımı geçmen gerekiyor. <laughs>
Parti insanları biraz gürültü yapın.
Neden bu kadar çok MK yaptın MK?
Ups, parmağım kaydı.
Aa!
Hey! <laughs> Yakalayın çocuklar. Oh! Oh!
MK, hayır! Aa!
Geliyorum May. Dayan. İşte geliyor Monkey Kid.
İşte geliyor Monkey Kid. <laughs> Ha? Oh! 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 Oh!
Ah! Kaldı biri.
Yo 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 yo, bekle. May, gerçek MK olmadığımı nereden biliyorsun? İkimiz de partideydik. Ha? Ah, bu iyi olmadı işte.
İşte geliyor Monkey Kid.
Müziği asla unutma.
İyi iş çıkardın dostum.
Aman ya. Sanki ne düşünüyordum ki?
Merak etme. Bak bende ne var.
Çok mu belli?
Hayır, pek değil evladım.
<laughs> İğrenç, yapma şunu.
<laughs> Bu gece izinlisin ha?
Evet, Pixie bana izin verdi. O kadar saçı temizledikten ve tüm yiyecekleri ödedikten sonra.
Peki, dersini aldın mı?
Tabii ki. Aa, Monkey King maratonu.
Aa, sağ ol.
Klonlanmayı bırak MK.
Cartoon.